Herkese merhabalar. Bugün Mecidiyeköy'ün kedileri üzerine bir video izleyeceksiniz. Sonuçta İstanbul kedileriyle çok meşhur bir yer. Onların da yaşam alanları fazlasıyla mevcut. Hayatın her noktasında görebilirsiniz. Metroda ya da bir yemek yiyeceksiniz. O yemek yediğiniz masaların hemen kenarında böyle sizin yanınıza gelerek ya da bir apartmanın köşesinde uyuyarak gibi gibi birçok hani noktada şahit olabileceğiniz anlar ve kedi dostlarımız fazlasıyla mevcut. O yüzden bugünkü videomuzun teması Mecidiyeköy kedileri. Çok böyle spontane, sokakta rastgele gördüğüm kedileri çekip size paylaşacağım. Ve bunlar genelde zaten çok tatlı anlara da şahitlik ediyor. Ben şahsen hani gördüğümde böyle seviyorum veya böyle sevmesem bile, hani bundan korkan insanlar bile olsa en azından içsel olarak onlara o sevildiğini hissettirmek bile bence çok önemli. Bir de şehri paylaştığımız dostlarımızı yaşam alanlarında daha çok böyle onların konforunu sağlamalıyız. İstanbul sadece insanlar için değil, kediler için de bir şehir. O zaman Mecidiyeköy kedi vlogu başlasın. Şşt. Gel buraya. Bak kameraya bak. İstanbul sadece insanlar için değil, kediler için de bir şehir. Burada her sokakta kendine ait bir bölgesi olan kediler var. Hem onların hikayelerini hem de şehrin onlara nasıl sahip çıktığını göstereceğim. Merhaba. <laughs> Oyuncu kedi. Bilinçli farkındalık kesinlikle benim de önemsediğim bir konu. Mesela şimdi bankta bir tanesi keyif yapıyor. Onu size göstereceğim. Aynı zamanda da kendince temizlik. Ne oldu? Ne oldu? Kokunu da bıraktın.
Hayvan dostlarımıza şiddete ben de sonuna kadar karşıyım. Ve öyle haberleri sosyal medyada veya televizyonlarda gördükçe hem üzülüyorum hem de gerçekten hani bunu hak etmediklerini düşünüyorum. Peki siz kedileri besliyor musunuz? Ve özellikle baktığınız böyle yaşam alanınızın içerisinde bir kedi var mı? Yorumlarda buluşalım. Mecidiyeköy'de insanlar kedileri gerçekten aileleri gibi görüyor. Onlara mama, yuva ve su koyuyorlar. Gerçekten bu da tatlı bir kedi evi. Geçenlerde şu söze denk gelmiştim. Bir kedinin bir esnafın önünde oturması bile uğurlu sayılıyormuş. Ayrıca her parkın, her köşenin kendine ait kedileri var ve bu kediler de o alanı sahiplenmiş durumda. Her şehrin bence bir ruhu var. İstanbul'da da kediler bu ruhun kesinlikle bir parçası. Güneşi görenler de bugün.
Güzel surat. Ne oldu? Heh, surata bak, ne kadar tatlısın sen. Pis pis. Acaba bu pisi pisi sesi nereden geliyor? Bugün İstanbul Mecidiyeköy'ün kedileriyle küçük ama bir o kadar da keyifli zaman geçirdim. Siz de sokakta gördüğünüz kedilere, denk geldiğiniz bu sevimli canlara küçük bir selam vermeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Kanalıma da abone olup beğenirseniz ve çevrenize yayarsanız ekstra mutlu olurum.